Arkadaşlar bugün Google'da çok değişik bir şey öğrendim, bakın. Bakın bakın. Aa, ne oluyor? Kendim buldum orayı. Yemin billahi kendim buldum. Yemin ederim kendim buldum. Bir de şöyle var. Aa, bunu ben başka YouTuber'lardan görmüştüm. Ta. Bakın. Heh, bakın. Bir de bu var. Abi niye üşüttüm ki ben? Neyse be. Bakın bir de bu var. Neydi? Heh. Cat, yani kedi de yazabilirsiniz. Kedi yazınca kefi oldu abi. <laughs> Kefi diyor. Kedi. Bakın. Nerede o? Heh. İngilizce de yazabilirsiniz. Bakın çok farklı böyle oluyor bakın. Ay çok tatlı kedi var. Ya bu ne alaka ya? Ya konuşan kediler işte. 30 36 daha doğrusu. Her yere böyle pati yapıyorlar. Buna pati denilmez be, bu ne? Bir tane daha vardı ama onu unuttum. Durun. Herhalde şöyle bir şey. Buldum bakın. Kat, bakın böyle bir şey geliyor. Bakın nerede o? Bakın. Bunu da Kaiser'den görmüştüm. Kaiser adlı YouTuber'dan görmüştüm. Bakın her yere yapışıyor her şey. Hatta arama yeri de yapışıyordu herhalde. Yapalım bir. Yapıştı mı? Durun. Bakın aşağı inerseniz olmuyor bu ara. Yapıştı mı? Dur. Bakın. Yok almıyor. Ama Kaiser'den herhalde bilgisayardan yaptığı için oluyor. Bir de ne vardı? Başka şeyler de vardı. Bir tane daha vardı sanki ya. İki tane daha vardır. Onların ismini unuttum. Evet, onların bilgi camiasından bakabilirsiniz. Bir tane daha vardı. Durun düşüneyim bir. Neydi ya? Of ya. Arkadaşlar unuttum ama neyse hadi. Bir şey bir bakacağım. Biz farklı şeyler yazarsak bir şey olur mu acaba? Bakalım mı arkadaşlar? Hadi gelin bakalım. Ya.
Bir şey çıkıyor mu acaba bunu yazınca? Ha, çıkmıyor. Gökkuşağı güneş tebeste. Aa, burnum oldu. Ne bir de oraya görsel. Lan kuş sesi gelmeye başladı. Evin içinde galiba yarası var. İnşallah öyle kötü şeyler olmaz. İngiliz hancin hancin hancin. Acı bir neredesin? Tamam hadi. Acı biber yazıyorum. O müziği söylüyor mu demek ki? Acı. Ayak. Hey, acı biber. Bu ne biçim? Ben önceden denemiştim bunu bir tane videomda. O shorts videodu. Bir tane adam vardı. Adam değil, emoji vardı. Acı yiyordu. Sonra hastanelik oluyordu, ölüyordu. <laughs> Çok komik oldu ha. Ha, başka şeyler düşünelim. Mesela ne olabilir? Ne olabilir? Arkadaşlar bu arada bildikleriniz varsa yorumlara yazın diyeceğim de. Abi yorumlar açık olur mu onu bilmiyorum. Olmayacak kısım. Yani hep olmuyor. Ne bir yorumda olsa olmuyor. Ama düşünelim, durun. Adı yazacak. Adı. Bakalım. Tövbe estağfurullah. Hayır, düşündüğüm şey mi yoksa? Saçmalama. Dur bir adaya. Abi bu ne alaka? Bu ne alaka? Altımızdaki ülke yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs neden oradaki? Bir tane azı açtı. Bu ne lan? Oha ne? Abi öpücük sesi çıktı benden. Abi adı yazdım. YouTube kanalı çıktı. Oo, 9 saat önce video mu var? Bulamıyorum. 9 saat önce. Ne biçim video lan bu? Bebek kanalı. Bebek değil yani, çocuk kanalı. Arada geçmeyeyim şimdi, ayıp. Şimdi geçtim mi? Geçmiş. Ya hayır ya. Balık yazıyorum. Balık. Bir şey olmuyor. Abi bu ne ya? Merhaba balık. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Abi bu ne ya? <laughs> Ya bu ne? Ya o ne ya? Tövbe estağfurullah. Bizim okul yazacak mı? Bizim okulun ismi demeyeceğim abi. Demeyeceğim. Demeyeceğim. Tahmin etmeye çalış. Ama zor olur. Ya da etmeyin, etmeyin ya da etmeyin. Etmeyin, çok zor. Zor zor. Bizim okul var, özel okul söylemek isterim. Dur ya, özel okul yazarak ne? La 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 la. Müzik yapayım mı? Bakın bu müziği edit yapın. Nasıl yapacaksınız? Bana yapabilirsiniz. Hala ne yoksa bu müziği edit yapın. Tabi yapabiliyorsanız. Belki yapılmıyordur. Yorum yapamadığınız gibi.
Nasıl? Tövbe estağfurullah. Abi ben buraya geldim, bir şey bulamadım ama yine de bir şey yok ama abi, tamam be. Ne biçim müzik oldu. Tamam, şimdi başka bir şey bulalım. Siz yorumları yazın. Yorum açık olmayacak. Kesinlikle açık olmayacak. Açık olmay. Eğer bir tane daha yanlış kelime söylersem bu videoyu kapatıyorum. Söz. Karınca var yerde yok. Merhaba, telefon kapanıyor. Merhaba karınca. Ha, gözükmüyor. Bakın orada. Nerede bakın. Merhaba. Aa, karınca yiyeceğim dur. Karınca, senin için karınca yiyeceğim. Ne oluyor lan? Bak. Türkiye. Lova gitti, tamam. Lova getirmeyeceğiz oraya, tamam mı? Lova getirirseniz bu kanalı kapatıyorum. Kapanmasını isteyen 5000 kişi oldu. Şaka şaka. Abi kimler şu lan bu kanalın kapanmasını? Hadi karınca. Abi böyle korkunç fotoğraflar çıkıyor ama. Ay o ne? Abi şu anda korkumaya getiremem böyle. O ne lan? Örümcek kesersek bir şey mi oluyordu acaba? Bu ne? Abi buna bakabilir miyim? Örümcek korkusuna şeyini diyor. Öyle ya. Ben niye telefonu? Aa! Abi burada kaldı. Git lan. Ha, gitti. Şimdi arkadaşlar biraz mola vakti. Mola derken neden bahsettiğim şey anladınız. Anladın sen. Tamam, böyle dememem gerekiyordu. Ya. Bakalım bu oyunu oynuyoruz. Şimdi bütün ülkeleri. Abi Instagram ne ala? Instagram bende yok ki. He, Google'dan geliyor. Şimdi anladım. Şimdi tamam. Ayıp ayıp konuşmuyorum. Ayıp ayıp konuşmuyorum zaten ne hali. Abi Instagram'a gönderiyor beni. Hayırdır lan? Sen beni nasıl Instagram'a gönderirsin? Aa, burada değil mi? Ay, yine oyun geldi. Bakın benim normalde böyle şeylerim vardır. Onlar çok seviyorum. Tamam. Sevmediğim ülkeleri yapıyorum, tamam mı? Hangi ülke yapalım mesela? Nepal gel. Nepal. Nepal en sevmediğim ülkelerden birisin. Nepal gel gel. Ne oluyor lan? Eyvah, galiba bir tane ülke gördük. Aha. Hangi ülke var? Nepal bak senin. Ne buradaki bir türlü Amerika dikkat et, Amerika kaç sen. Sen istemiyorum ama. Amerika'yı severdim ya.
Böyle bir ülke yok yani. Eskiden vardı. Ermenistan'ın kardeşi. Ya tamam be, ona işte. Bu kim? Kim diyorum bir de hani Türkiye bakın. Türkiye sana bir şey yapacağım. Ya ne yaptım la ben? Türkiye ayrı ben. Ki sana yapacağım. Çünkü sen bir zamanda bir de 60 biraz. Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutun. Çünkü oha, üçleri göndereyim mi lan? Bütün dünya yok olacak. Oha, ne disko kamera. Evet, çok kötü bir şey. Aa, abi kamera gözükmemiş bu videoya. Bakın maalesef Endonezya'yı Endonezya ben hiç sevmiyorum. Bu da ölmüş. Ölmüş. Durma. Bakın hala kötü şeyler Hindistan. Bakın Rusya'yı, Çin'i, Hindistan'ı, Irak'ı, buradan bir de Almanya'yı, bir de Amerika'yı mı?